Kocaeli Valisi Seddar Yavuz yirmi dört ila otuz Ekim tarihleri arasında gerçekleşen operasyonlarla ilgili açıklama yaptı. Kocaeli'de terörle mücadele kapsamında üç operasyon düzenlendi. üç kişinin gözaltına alındığı operasyonlarda şahısların tamamı serbest bırakıldı. Kaçakçılıkla mücadele kapsamında yapılan sekiz operasyonda otuz altı kişi gözaltına alındı. Şahıslar tamamlanan işlemlerin ardından serbest bırakıldı. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında yüz yirmi dört operasyonda yüz yetmiş kişi yakalandı. yüz altmış beş kişi serbest kalırken beş kişi tutuklandı. Bu operasyonlarda iki gram eroin, beş yüz elli gram metamfetamin, bir kilo üç yüz kırk sekiz gram esrar, dört adet sentetik ecza, seksen sekiz gram bonzai, on beş adet ekstazi, dokuz yüz seksen yedi gram skank, dört adet kenevir tohumu, elli sekiz adet kaptagon ele geçirildi. Güvenlik güçlerince yapılan G B T kontrollerinde ise beş yüz on bir kişi gözaltına alındı, dört yüz doksan kişi serbest kaldı, on altı kişi tutuklandı.